Herkese merhabalar. Blender ile Ford Mustang modellediğimiz serimizde yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arabamız son videomuzda şöyle bir şekle gelmişti. Bunu Texture View'de görecek olursak şu şekilde bir hal almıştı. Şimdi bugün şu ön kısmını modellemeye çalışacağız. Ön kısım ve tampon kısımlarını modelleyip aracımıza lastik yerleştirme için gerekli son kısımları yapmış olacağız. Ardından arabanın alt kısımlarını birleştirip arabaya bir bütünlük verip peşinden artık yavaş yavaş lastikleri ekleyip tekstürle kaplama işlemlerine geçmeye çalışacağız. Şimdi bunun için ben hemen fazla lafı uzatmadan işe başlıyorum. Yandan görünümü açıyorum. Önden görünümü açıyorum. Wireframe moduna geçiyorum. Ardından Edit moda geçiyorum ve 3 ile önden görünüşe bakıyorum. Önden görünüşe baktığımda burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü çizgi var. Bu çizgiler arasından biz neyi ne yapacağımızı karıştırabiliriz. Bu gayet doğal. Hemen yandan görünüme geçiyorum. Daha önceki bölümde yapmıştık biliyorsunuz. Şu kısımları ben komple seçiyorum. Seçtikten sonra H tuşuna basıyorum. Bu arada tuşlarımızı gösteren bölümü de açalım. Bunu böyle yaptıktan sonra artık o kısımlar gizli biliyorsunuz. Ve önden görünüşe şimdi geçecek olursam evet bu şekilde bizi karşılıyor. Artık yavaş yavaş ön kısmı modellemeye başlayabiliriz. Burada dikkatimizi çeken ilk detay şunlar oluyor. Şunları birazcık öne getirebiliriz. Yandan görünümü çok fazla etkilemeyecek bir detay bu. Evet, yandan görünüme bakalım. Evet, şu anda yandan görünüm çok fazla etkilenmiş gözükmüyor. Şimdi gelelim tampon kısmını modellemeye. Bu arada internetimizi de açalım. İnternet açılı dursun. İnternetten aracımızla ilgili kopya çekmemiz gerekecek. Fotoğraflarına bakacağız. Şimdi şurayla başlayalım bence. Hemen şu iki noktayı alalım. Şu iki noktayı alalım. Ve extrude edelim aşağıya doğru. Alt H deyip bakacak olursak evet şurası şöylece geliyor. Hatta biz bunu ne yapalım? Şöyle daha azını gizleyelim. Şurayı şöylece alalım.
H diyelim. Şimdi önden görünüşe bakalım. Evet, böyle daha iyi oldu. Şimdi o yan tarafı da daha net bir şekilde görüyoruz, yapabiliriz. Şurada fazladan bir nokta var, onu silelim. Vertex var. Vertex'i silelim. Ardından şu vertex'i extrude edelim. Tekrar extrude edelim. Şu ikisini seçelim. Birleştirelim. Ardından şu noktaları seçip face ile kaplayalım. Evet. Bu bu şekilde. Şunu da şöyle dikine getirelim. Bu arada internetimiz açıldıysa hemen resmi bulalım. Hemen görsellere bakalım. Ön kısmıyla bugün ilgileneceğiz dedik. Şunlar alt taraflar sinyal lambası olarak gözüküyor. Onun dışında da şöyle hafif içe doğru eğimli bir yapısı var. Görmüş olduğunuz gibi şurada da zaten mevcut. Şuraya bir loop cut ekleyebilir miyiz? Bence ekleriz. Alt E ile sakladığımız noktaları tekrar görüntüleyelim. Alt E ile görüntüleyelim. Şuraya bir loop cut atmam gerekiyor. Ctrl R ile şu kısma. Hatta şunu birazcık öne getirebiliriz. Yandan görünüme geçelim hemen. Şurayı şöyle birazcık alabiliriz. Evet. Daha net bir şekilde gösterelim. Evet. Şurası şöyle olsun. Evet. Biraz daha güzel oldu sanki, değil mi? Tekrardan alalım bu noktaları. Şurayı. Birazcık geri gelelim. Şurayı komple seçelim. Şu noktaları seçmekten vazgeçelim.
Şöyle yapalım. Tekrar H ile gizleyelim. Ardından devam edelim. Şu iki noktayı seçelim. Extrude ile şunu aşağıya doğru alalım. Ardından gelmeleri gereken asıl noktalara getirelim. Şuraya bir loop cut atabiliriz. Şuraya bir loop cut daha. Gibi. Şimdi önden görünüme bir bakalım. Önden görünümde görmüş olduğunuz gibi şöyle yapalım. Shift 3 ile, Ctrl 3 ile gelelim bu noktaya. Şu anda bu noktalar arabanın tam yanında değil. Görmüş olduğunuz üzere neresinde? Ön tarafın bitişinde. Bunları arabanın yanına getirmemiz gerekiyor. Şurayı ben komple seçiyorum. Tekrar 3'e geliyorum. Ctrl 3 ile gelelim hatta. G ile Y deyip bunları şöyle arabanın yanına doğru açıyorum. Olmaları gereken yer tam da burası gibi gözüküyor. Yalnız şurayı ben yine alacağım. Şurayı da alacağım. Evet, şu anda burası bu şekilde oluyor gibi gözüküyor. Evet, bu şekilde aracımızın ön kısmı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şunları alacağım. Şu üç noktayı alacağım. Şu nokta hariç. Extrude edip öne doğru gelmelerini sağlayacağım. Burada dikkat ederseniz oval şeklinde bir bölüm var. O bölümü de yapacağız. Sis farı bölümü.
Hemen bir loop cut ekliyorum. Buraya enine bir loop cut ekliyorum. Hemen şuraya bir loop cut daha. Hemen şuraya bir loop cut daha. Ardından şurayı olması gereken noktaya getirebiliriz. Ve ardından şuraya bir loop cut. Ve ardından şuraya bir loop cut daha. Şunu şuraya getirelim. Şunu da şuraya getirelim. Şunu da şuraya getirelim. Evet, tampon şekli yavaş yavaş oluşmaya başladı. Ardından şu iki noktayı alalım. Extrude edelim. Vertex Edit moduna geçelim tekrardan.
Şurada iki farklı nokta var. O noktayı hemen birleştirelim. Oradaki iki farklı noktayı hemen alalım. M ile birleştirelim. Ardından şurayı loop cut'la birleştirelim. Ardından şuraya bir loop cut atalım. Ve şimdi buradaki noktaları bir seçip tek tek face ekleyelim. Sol, evet, şunları seçelim. Evet, bu şekilde arabamızın tampon kısmına kadar bu şekilde gelmiş olduk. Şimdi geleceğiz ön kısmına. Ama ön kısmına gelmeden önce üst görünümü bir açalım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tamponumuz yandan tamam ama üstten görünümümüzün içerisine oturmuyor. Bunu da oturtmayı şöyle yapacağız. Önce şurayı bir alalım bir. G ile birazcık yana gelip şurayı kapatmasını sağlayalım. Ardından bu buraya kadar gelecek. Şu kısma kadar, bakın şu yandan görünecek kısım şurası. Oraya kadar getirmek istiyoruz biz bunu. Hemen başlayalım işe. Şurayı aldık.
Buradan sonraki kısımlar videonun devamı benzer öğeler içerdiği için o kısmı kestim. Şu anda arabamızın aldığı son şekil şu. Tek yaptığımız loop cut atıp noktaları düzenlemek. Onun dışında bir şey yapmıyoruz esasında. Şurada önden görünüşe bakacak olursak şunu bir şu önceden gizlediğimiz noktaları bir tekrar gizleyelim biz. Şöyle şöyle komple alalım. Fazla almışız. Fazla almışız. Onu tekrar Alt E ile görünür hale getirelim. Yandan görünümde bir daha alalım. Çok aldık gene. Önden görünüme bakacak olursak şu anda dikiz aynamı, dikiz aynası diyorum ya. Farlarımızın şurada örtüşmediğini görüyorsunuz. O örtüşmeyen kısımlar düzelecek. Örtüşmeyen kısımların düzelmesini sağlayacağız önümüzdeki videolarda. Onun dışında şurada dikiz aynası nereden çıktı? Sis farlarının olduğu bölümler, sis farlarının olduğu bölümler bu şekilde modelledik ve önümüzdeki videolarda yine düzenlemeler yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz şurası çıkıntı uymuyor, görüyorsunuz şurayla. Orada düzenlemeler yapacağız ve yavaş yavaş Ford Mustang'imiz ortaya çıkmaya başlamış olacak. Şurası evet, bakın şu kısım şuraya gelmesi gerekiyor. Kontrol 3'te bir daha alalım. Şu kısımların şuralara gelmesi gerekiyor. Şunları birazcık daha almamız gerekiyor. Evet, deneyelim. Şimdi de bir yapalım bakalım nasıl olacak. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi obje modunda bakacak olursak aracımıza üstten görünüm bakalım. Edit modda bakalım. Sakladığımız noktaları Alt E ile görünür yapalım.
Evet, biraz daha düzgün bir görüntüye kavuşacak gibi. Evet, dikiz aynalarımız tam oturmuş görmüş olduğunuz gibi. Tekrar yandan görünüme gelelim. Bu bu şekilde olsun. Şimdi object modunda bakacak olursak aracımız da en son ne şekli almış onu görelim hep beraber. Solid View'e gelelim. Üst ve ön görünümleri gizleyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şekil bu. Aracımızın ön kısmını da yavaş yavaş ortaya çıkarıyoruz. Bu şekilde ortaya çıkıyor. Önümüzdeki videolarda artık lastik takma bölümüne geleceğiz. Lastik derken yani lastiği hazır alacağız büyük ihtimalle. Lastiği modellemeye uzun uzadıya uğraşmayız. Veya lastik modelleme ile ilgili ayrı bir seri çekeriz. Orada modellediğimiz lastiği bu seriye ekleriz. Öyle bir şey de yapabiliriz. Lastik takacağız. Lastikleri taktıktan sonra araç yavaş yavaş hazır hale gelecek ve yavaş yavaş tekstürlerle kaplamaya başlayacağız. Tekstürlerle kaplamak için bölüm bölüm ayıracağız arabayı. Ultraviyole dediğimiz, UV editing dediğimiz kısma geleceğiz ve UV editing kısmından aracımızın rengini vereceğiz. Kaportasının rengini, metal özelliklerini, işte farlarını vesairesini, görüntüsünü de yavaş yavaş oluşturacağız. Tabii o diğer bir video serisinin konusu olacak. Şimdi bu video serimizde önümüzdeki 1-2 video içerisinde son detayları da buraya modelledikten sonra işte dikiz aynasıdır, efendime söyleyeyim bu farlarıdır, işte şeklidir, şemaldir, bunlar da iyice ortaya çıkardıktan sonra bu seri bitmiş olacak. Aracımızın aldığı son şekil bu. Umarım sizler için faydalı paylaşımlar olur bunlar. Daha sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.